Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte babam ve ben oynayacağız. Ben burada öyle diyor, oyun İngilizce. Bu oyunda karakter sinirli, böyle çocukları falan dövüyoruz. Eğlenceli bir oyun. He, başlayalım. Acaba oyun. He abi de sale oynanıyor. Bu oyun aynı yapımda Hobo diye bir oyun var, ona da benziyor. Hobo'nun da videosunu çekebilirim. Lan nereye kaçıyorsun? Bacaksız. O şurada iri yarı biri var. Gel bakalım Wilbur. Ama sinirli çocukla vurdu mu çok şey oluyor ha. Üf. Ondan seni böyle çakıyla adam ederim. Üf. Ben başarım ha. Bizim ismimiz Reik. Öldü yedim lan seni. Ha. Lan. Ay şerefsiz. Ölmeyeceğim lan. Ha, son bir vuruşluk can kaldı. Aha. Al lan, çocuğu en son fena öldürdüm. Oğlum ya, o şerefsizden canım çok az kaldı. Lan oğlum kaçma lan benden.
Üf, tam sinirlendik. Oh. Şu şerefsiz kaskı çocukla bize saldırıyor ha. Ama kaskla. Ay gördünüz mü kaskı çocuğu? Oğlum sana ne oluyor lan Ronald? Lan şerefsizden canım bir vuruşu kaldı. Şimdi saldıracak kasklı çocuk. Lan hayır. Ama hepsi o kasklı çocuk yüzünden oldu. Normalde onu erken öldüreyim da. Onun ne güzel yeniden doğdu lan, hayalet onu dövdü. Oğlum kapıyı yumruklayıp gidiyor ha. İlk önce şu kumdan kaleyi bozak. Oğlum o adam nasıl ölmüyor lan, adam o kadar bomba fırlatıyor. Ama bu sefer bu adamdan darbe yememeye çalışacağım. Vallahi. Ama adam hala ölmedi lan. Lan sen git lan ufaklık.
Biz burada büyüklerce kavga ediyoruz. Lan oğlum yedim lan seni. Lan. Lan Allah. Allah ibine. Orospu. Siktim. Bu çocuk nerede? Ama oyun ismi Babam ve Ben Babası bir tek şeyde geliyor. Adı neydi? Arabayı park etti. İşte arabayla çocuğu bırakıyor parka. Gel bakalım çak. Kaslı çocuk. Lan kaslı çocuk senin yemeyeyim lan. Bak adam ol lan. Seni çaklamak istemiyorum cidden. Aha. Ama çocuklar da yazık lan, oyun icabı onları dövüyorum da. Bir serseri geliyor, <laughs> hepsi dövüyor. Hatta öldürüyor. O futbol yeri çok seviyorum ben burayı. Bunda gol de atabiliyoruz. Oo. Aha top bizde. Ve gol atacağım. O şu an bunlar 2-1 yeniliyor. Lan yerim lan sizi. Hayır, takımım yeniliyor. Gol. Lan Jos. Ama arkadaşlarını o kadar dövüyorum, hiçbiri bir şey yapmıyor. O bir gol daha attım. Allah'ın hakem. O çalım manyağı ettim onları ve gol. Lan kendi kaleme attım. Ve şimdi şov vakti. Oğlum dur dur, çok güzel bir şey yapacağım burada. <laughs> Of, o araba da geçiyor. <laughs> Salak çocuk. İzciler.
Oğlum çok fena dövüyorum lan onları. Aa, araba çarptı bana da hızlı giderken. Lan dur topum. Arkadaşlar şu şerefsiz bize mermi sıkıyor James. Bu James araba çarpıyor. Gel bakalım Japon çocuk. Üf. Aa. Hay sık. Al lan James. Oğlum James bir daha gelsin top fırlatacağım. James. Soktum James'i. Oğlum kim kaldı? <laughs> O iki kişi kalmış. Dur topumu bırakayım, o topla daha çok işim var. Basketbol sahası. Basketbol topuyla da oynayalım biraz be ya. Futbol topumu ama kimse dokunamaz. Ne olur ne olmaz ben topumu arkaya bırakayım. Daha onunla çok işimiz var. Topum. Ha, senin yüzünden topum geriye geldi. İfom kızı burada çok fena benzetiyorum. Lan sen niye topunla oynuyorsun lan? Lan dur, yanlış kişi. Bırak lan o topu. Oğlum hepinizi öldüreyim, basket topunuz da benim olacak. Kusura bakmayın. Bırak, dokunma lan basket topuma. Aha, basket topumu da alayım. Futbol topumu da. Lan arkadaşlar bu bölüm geldi çeteler. Bu bölüm biraz zor. Buraya ben hep toplarımı saklıyordum. Şu bunları topla patlatabiliyoruz. Hele bir gelsinler biri. Of. Aha, şimdi öbürü de gelsin. Lan. Ve lan kimse benim futbol topuma dokunamaz lan. Tamam mı lan? Daha dokunacağım mı o topa? Oğlum, arabalarınız olmadan bir hiçsiniz.
Kendinizi züppe mi sanıyorsunuz lan? Kendinizi serseri mi sanıyorsunuz? Gel koruyun. Simon'ı dövdüm. Oğlum kaç kişisiniz lan ama hiçbiri de bir şey yapmıyor. Oğlum bırak lan topu. Oğlum bak topumuzu ellemeyin. Dur, Simon'un canı da az kalmış. Üf, iki adamı birden dövüyorum. Oğlum sen de topumu elliyorsun değil mi lan? Bir daha dokunma lan bu toplara. Oğlum bak, seni de dövmeyeyim, topumu ellemeyin diyorum. Sonra ölüyorsunuz, başka dünyaya geliyorsunuz. Anneniz de beni suçluyor. Ben şunu alayım, ne olur ne olmaz. Şu iki topu da getireyim yanımda. Bu ninjalı yer mi ya? Ninjalı yer çok zor. Lan dur, o arabalıyı bununla bitireceğim. Aa! Arkadaşlar bu ninjalar çok zor ya, birden havaya zıplıyor, uçabiliyorlar. Lan hadi be, şu arabalıyı bitirecektim. Lan iki topum da onda. Lan. Lan. Oğlum ya bu ninjalar çok zor. Lan. Oğlum kaçamıyoruz ki ninjalarda. Aha öldü. Hayır. Ya çok zordu ya. O ninjalardan kurtulamıyorum. Ben bu oyunu çok oynadım. Ninjalı bölümü bir türlü hiç yenemedim. O yüzden arkadaşlar videomuzu bitireceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.